Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ponponlarla küçük hayvancıklar yapmayı öğreneceğiz. Bunlar için gerekli malzemelerimiz yapışkanımız, oranj renkte ufak bir kil parçası, oynar gözlerimiz, 3 tane bu çalışma için 3 tane sarı ponponumuz ve kuş yuvamız. Örneklerimiz zaten var. Bunun dışında bir de stick dediğimiz, yani plastik çubuklarımıza ihtiyacımız var. Bunları yaparken oynar, yani içinde tel olan kurdeleye de ihtiyacımız var. Bunları da kanat ve anten olarak değerlendireceğiz. Şimdi ilk önce şu kuş yuvada olan projemizi yapalım. Bunlara oynar göz ve gaga yapacağız. İlk önce hemen gagalarını yapalım ve yapıştıralım. Arkasının düz olması gerekiyor. Çünkü burun olarak yapışacak. Önü de gaga gibi. Şöyle yapışacak. Hemen yapıştıralım. Koyalım. Bir de oynar göz yapacağız tabii buna. En miniklerinden iki tane oynar göz. Hemen üstüne. Bir de bu köşeye. Evet. 3 tane bunun gibi minik kuş. Bir yuvada annesini bekleyen 3 tane kuş. Evet, ben bütün gözleri yapıştırıp yuvasına yerleştirdim kuşları. Şimdi kilden yaptığım burnunu da en son takıyorum ve yavru kuşlarımı bitiriyorum. Evet. Şimdi sıra geldi tırtıllara, kırtıllara ve kelebeklere. Onun için kendimin seçtiği güzel renklerde mesela şöyle 3 tane büyük, 2 tane küçük, bir yeşil olabilir. Bir tane de şuradan beyaz alabiliriz. Şu araya mor koyalım. Şu renklerde. Şimdi bunları yaparken 2 tane oynar tel keseceğiz.
Bu telleri de istediğimiz gibi yuvarlayacağız. Şöyle antenmiş gibi. Çok uzun oldu bu telin anteni. Anten gibi yuvarlayacağız. İki tane anten. Onların üzerine gözlerini oturtup bunların aralarını yapıştırıp en son arkalarına kanatlarını takacağım. Onun için ilk önce aralarını hemen yapıştırmak için sürüyorum. Hemen yapışmayacağı için avucumun içinde tutuyorum ki yapışmalarına yardımcı olayım. Bir tane kaldı. Beyaz. Evet. Şimdi hemen üstüne antenlerini yapıştırdım. Biraz durmam gerekiyor böyle. Gözlerine geldi sıra. Antenlerin çıkış noktasını gizlemek için gözünü de yapıştırdım. Şimdi arkasındaki kanatları kaldı. Teli gene çıkardım. Kestim telden. Bir bu tarafa doğru, bir de öteki tarafa doğru kanat yapacağım. Şu şekilde büküyorum. Tam şu orta kısmından yapıştıracağım, arkasından, sırtından. Evet, bunu hazırladık. Şu anda çok ıslak, kuruması için bir yarım saat, bunun kuruması için bir yarım saat gerekli. Ondan sonra çubuğuma takacağım. Çubuğumu böyle bir bal kabağıma takıp yapabilirim. Şimdi daha önce hazırladığım için ben size çubuğa takıyorum. Kalem arkası da yapabilirsiniz aynı zamanda bunları. Bir de şöyle bir tırtılımız var. Arka arkaya 4 aynı boyda tırtılı gene antenleriyle, ayaklarıyla yapabilirsiniz. Bir de sizler için kitap okumanın çok güzel bir şey olduğunu hatırlatarak bir kitap ayırıcı yaptım. Gözlüklü 2 tane kitap ayırıcısı. Güle güle kullanın.